14 Şubat Sevgililer Günü geldiğine göre, gerçek adıyla Sevgi Günü geldiğine göre biraz sevgiden, biraz aşktan, duygusal ilişkilerden, her türlü ilişkiden bahsedelim istedim. Malumunuz ilişki şifası eğitimi veriyorum. Aslında bir kerelik bu eğitimi yaparım ve biter diye düşünerek yola çıkmıştım. Ama bambaşka bir şey oldu. Hem katılımcılar hem ben çok büyük keyif aldık. Hayatlara dokunan bir eğitim oldu. Dolayısıyla devam ettik. Üçüncü modülümüz de başlıyor. Yeni sınıf açıyorum efendim. 26 Şubat'ta yeni sınıfımız Zoom üstünden eğitime katılacak. Beklerim sizleri de. Ama katılamayanlar için veya ne tür bir şey paylaşıyoruz bunu anlamak isteyenler için bugün burada biraz ilişkilerden bahsedeyim istiyorum. Bu bir grup eğitimi tabii ki, kalabalık gruplar katılıyor. Ama diğer eğitimlerimle ilgili de bir özet geçmek istiyorum. Çünkü çok karıştırılıyor. Örneğin shamballa bir grup eğitimi değil. Shamballa eğitimi kişiye özel yapılan bir uyumlamayla başlıyor ve kişiye özel bir eğitim alma şansı da olan bir şifa öğretisi. Onun dışında tarot eğitimimiz grup çalışması, yine grup olarak katılanlar oluyor ama bazen tek kişiyle eğitimi yaptığımızda oluyor. Böyle. Umarım her biriniz iyisinizdir. İlişkiler hakkında söylemek istediklerim var. Belki sizlerin de söylemek istedikleri vardır. Belki buradan birlikte yazışarak, konuşarak paylaşırız bunları. Şu özel gün meselesini çokça anlatıyorum, yazıyorum ama bir tekrar etmek isterim. Erkeklerin beyninde özel günleri hatırlayan, beynin bu ön kısmında bulunan kısım yok. Dolayısıyla çok zorlanıyorlar özel günleri hatırlamakta ve öğrenmekte. Müthiş bir baskı ve müthiş bir eziyet onlar için. Sürekli bir şeyleri düşünmek, hatırlamak, not almak, takvimlere yazmak, hatırlatıcılar kullanmak filan. Kanımca bu konuda baskı yapmamak insaniyet namına iyi bir şey olur. Çünkü bazen yaşlılar da unutuyor, hatırlamıyorlar biliyorsunuz. Ve çağımızın hastalığı dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, birçok insan birçok şeyi hatırlamıyor. Çünkü çok fazla sosyal medya, yani bir takım radyasyona maruz kalacağımız cep telefonu, bilgisayar gibi araçlar kullanıyoruz. Unutkanlığımız yoğun, kalabalıklaştık gün geçtikçe ayrıca. Ve televizyonla başlayan, bilgisayarla ve cep telefonuyla devam eden o süreç kısmen aptallaştırdı, uyuşturdu ve kısmen de artık Unutkanlık yarattı. Dolayısıyla birbirimizi zorlamak yerine gerçekten sevdiğiniz insanların sevgisini sizin özel günlerinizi hatırlamasıyla ölçmek yerine ben derim ki bir gün önceden kendiniz hatırlatın. Çünkü ben anneme öyle yapıyordum. Unutuyordu, unutabiliyordu. Benim yarın doğum günüm veya sabahtan arayıp bugün doğum günüm, unutursan üzülebilirsin diyordum. O da iyi ki hatırlattın, hiç aklıma bile gelmemişti diyordu. Sevdiğimiz insanların bu kadar anlayışı hak ettiğini düşünüyorum ben. Ve sevgi konusunda da birini ne kadar seviyorsunuz konusunda da biraz konuşalım istiyorum. Çünkü bizdeki hırslar sevgiyle ve aşkla karıştırılıyor. Acaba gerçekten aşık mısınız ya da birini gerçekten seviyor musunuz? Bazen <clears throat> anne çocuğuyla, bazen partnerler birbiriyle doğru bir ilişki, doğru bir iletişim kuramıyor. Bunu büyük oranda tabii <clears throat> doğum haritalarımız belirliyor. Ne kadar doğru bir şey kurabiliriz, Merkürlerimiz ne kadar uyumlu, bunlar önemli. Yani aynı iletişim dilini kullanıyor muyuz? Farklı iletişim dilleri mi kullanıyoruz? Sevgimizi aynı dilde ifade edebiliyor muyuz? Yoksa farklı diller kullanarak mı sevgimizi ifade ediyoruz? Bunlar önemli kavramlar. Belki de iyi iletişim kuramadığınızı, birbirinizi çok sevdiğiniz halde anlaşamadığınızı düşündüğünüz insanlarla doğum haritalarınızın kıyaslandığı synastry analizini yaptırmanızda yarar olabilir. Bu hep cebinizde olsun. Yani bu bilgi hep cebinizde olsun. Hem bir ilişkinin başlarında o insanı ve ilişkinin gidişatını anlayabilmek açısından da çok değerlidir synastry haritaları. Evet, ben şunu gözlemliyorum. Bir kere ilişkilere emek verilmiyor. Emekten anladığı şey birçok insanın fedakarlık yapmak yani. İşte para istedi, para verdim. Bekletti, gelmedi, affettim. İşte onu istedi, yaptım, bunu istedi, yaptım filan. Sevgiden anladığı birçok insanın bu. Bu doğru bir yaklaşım değil bir kere duygusal ilişkiler açısından. Sevgi gerçekten sevdiğiniz insanı çok sevdiğiniz bir insanla kıyaslamalısınız. Yani çocuğunuz diyelim ki. Çocuğunuz aynı durumda aynı şeyi yapsaydı ne düşünürdünüz ve nasıl davranırdınız? Bu kıyaslamayı daima yapmalısınız. Eğer orada anlayışınız yoksa ya da az ise, yani çocuğunuza toleransınız çokken sevdiğiniz kişiye toleransınız az ise veya işte o açıdan bakamıyorsanız, hep bir beklentiniz varsa, hep sizi sevdiğini söylesin, hep düşündüğünü söylesin, mutlaka mesaj yazsın, arasın filan gibi beklentileriniz varsa bu kıyaslamayı yapın.
Eğer ki çocuğunuza ya da çok sevdiğiniz birine davrandığınız gibi davranmıyorsanız ona, orada sevgiden, aşktan bahsedilemez. Bambaşka dertler vardır. Çünkü bambaşka dertler nedeniyle de ilişki kurulur. Örneğin yalnız hissedersiniz. Örneğin ele güne karşı kendinizi güçlü göstermek, sevilen, istenen birisi olarak göstermek istersiniz. Örneğin ekonomik olarak kendinizi yetersiz görüyorsunuzdur. Birine sığınmak istersiniz. Örneğin yalnız hiç kalmamışsınızdır. Hep bir partner ararsınız etrafınızda. Gibi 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 ya da belli hırslarınız vardır. Ya da çalışmayı sevmiyorsunuzdur. Başkasının parasını seviyorsunuzdur. Gibi o kadar çok sebep sıralanabilir ki insanların bir araya gelmesinin ve <clears throat> evlenmesinin altında her zaman aşk ve sevgi gibi sebepler yok. Romantik sebepler yok. Hatta çoğunlukla yok. Farklı amaçlar, farklı nedenlerle bir araya geliyor insanlar. Dolayısıyla burada olması gereken düşünce biçimi sevdiğiniz birisiyle kıyaslamaktır. Onun dışında ilişkilerle ilgili emek vermediğiniz bir konuda, bunu da çok sık yazıyorum, dile getiriyorum. İlişkilere dair okumuyorsunuz, kitap okumuyorsunuz. Partnerinizin, yani karşı cinsin diyeyim özetle, <clears throat> düşünce yapısı, davranış biçimi sizinkinden çok farklı. Bunu kabul etmek ve anlamak için çok uzun bir süreç gerekir ve bu süreç bazen boşanmaya kadar gider, bazen yolun başında ayrılığa gider. Dolayısıyla onu anlamak ve tanımak için evet doğum haritası cepte, synastry analizi cepte ama ilişkilere dair kitaplar okumak gerekiyor. Erkeklerin davranışını anlatan kitaplar var, kadınların davranışlarını anlatan kitaplar var. Biraz bu işin ustası olabilmek için de okumak gerekiyor ve o kadar çok insan her şeyi yapmaya hazırım, uğrunda ölürüm dediği insan için bir sayfa kitap sayfası okuyamıyor, okumuyor. Bence verilecek en büyük emek budur. Genel olarak bu sizi hayatta da güçlendirir, daha kaliteli bir insan haline de getirir, daha düşüncelerinizi netleştirir ve doğru dürüst bir ilişki ve iletişim kurabilme imkanı sağlar. Bunu yapmanız lazım. Çok tatlı kitaplar var. Böyle klasikleşmiş bir şeydir. Erkekler Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten. Tam bir dil öğreticisidir. Sevginin Beş Dili kitabı Sizin <clears throat> ve tanıyabileceğiniz partner adaylarınızın hangi şekilde sevgilerini ifade ettiklerini anlatır. Yani her zaman birine çiçek almak sevgi ifade etmediği gibi çiçek almamak da o kişinin sevgisinin olmadığını anlatmaz gibi. Hepimiz doğduğumuz ortamdaki sevme biçimiyle seviyoruz. Nasıl öğrendiysek sevmeyi, işte anne baba kavga ediyorsa kavga ederek seviyorsunuz. Anneniz sık sık sarılıyorsa sarılarak sevginizi gösteriyorsunuz. Nasıl bir ortama doğduysanız o ortamın size öğrettiklerini gösteriyorsunuz ilişkilerde. Ya da tabii biraz da filmlerde filan dizilerde gördüğünüz gösteri şov şeklindeki sevgi ifade etme biçimlerini de kullanabiliyorsunuz. Evlilik teklifi bunlardan birisi mesela son yıllarda çok moda oldu. Bunlardan birisidir. Evet, anlatacaklarım bu minvalde. Biz ilişki şifası eğitiminde tek tek bütün katılımcıların ilişkilerdeki problemlerini konuşuyoruz, tartışıyoruz ve nasıl şifa yapılır, hangi şifa cümleleri kurulur o problem için, öylesi bir sorun için bundan bahsediyoruz. Şuna çok sık rastlıyorum evliliklerde özellikle. Nasıl olsa garantiye alındığı için o ilişki, hele de bir çocuk yapılmışsa, hele de uzun yıllar geçirilmişse birlikte artık ezmek ve üzmek kolay oluyor. Gitgide hesap sormalar, baskılar artıyor. Bu hafta işlediğim bir şey vardı, bir konu vardı. Mesela çok sık söylenir, çok sık kullanılır. Kadın erkek ilişkisinde sen yalan söyledin, söyleme. Yalan söylüyorsun şeklinde çok yüz göz olduğunuzu gösteren, çok suçlayıcı, çok aşağılayıcı bir dil kullanmaktan çekinmeyen insanlar görüyorum. İlişki dediğimiz şey kırılgandır. Yani bu kadar ağır cümleleri kaldırmaz. Kaldıramaz, kaldırmamalı zaten. Bir insanın, tabii ki herkes yalan söyler. Bir kere herkes yalan söyler. Bir kere bunu kabulle başlayalım. Yani duygusal ilişkilerde yalan söylenmez diye bir şey yok. Herkes yalan söyler. Bazen durumu kurtarmak için, bazen çaresizlikten, bazen kendini kurtarmak için. Bazen hava atmak için, bazen kronik yalancı olduğu için birçok nedenle herkes yalan söyler. Sen bana yalan söyledin diye kızan insanlar da mutlaka yalan söylemişlerdir. Yalan konusuna, bu minvalde çok fazla takılmıyorum yalan konusuna. İhtiyaçtır bazı insanlar için. Beni eğer rahatsız ediyorsa onun yalan söyleme hali, orada ciddi bir şey vardır yani. Ruhsal bir dert vardır veya akıl sağlığıyla ilgili bir dert vardır. Zaten öylesi bir durumda sevgi çoğalamaz, üreyemez, olmamalı zaten. Ben yine de her zaman şundan yanayım, çok suçlayıcı cümleleri çok rahat kullanan, görgü kurallarını bilmeyen <clears throat> birçok insan var maalesef. Unutuldu görgü kuralları. Gitgide de çiğ ve çirkin bir iletişim dili oluştu insanlar arasında. Çok fazla rahat. Herkes birbirine karşı çok rahat. Bana da yazıyorlar. Ben inanamıyorum. Bazen neler... Mesela en son yaşadığım olayı anlattım. Burada da anlatayım tekrar. Randevu verdim. Randevusuna gelmedi. Aradan saatler geçti. Evet benim işim vardı dedi sadece. Hiç kusura bakmayın, pardon, özür dilerim. Hiç, hiç böyle bir cümle yok. Evet benim işim vardı dedi. Tamam dedim, sorun değil. Başka bir güne randevu verelim. Tekrar başka bir gün için randevu planladık. O saatte yoktu. Dedim ki benim kliniğe gitmem gerekiyor. Ben beklemeyeyim sizi. Ben gidip döneyim. Döndüğüm zaman size yazarım. Yeni bir randevu planlarız. <clears throat> Döndüğümde de hala cevap yoktu. <laughs> Ben yazdım kendisine. Aradan saatler geçti, cevap yok. Ha ben çocukları okula almaya gittim falan diye bir şey yazmış. Yine pardon yok, özür dilerim yok, kusura bakma yok. Muhtemelen çevresiyle kurduğu ilişki de bu, eşiyle kurduğu ilişki de bu, çocuklarına öğretebildiği de bu. Yani verebildiği bütün eğitim, terbiye, görgü bu kadar. Oradan bu kadar bir şey çıkar. Dolayısıyla artık bu hale geldiğimiz bir süreçteyiz ve ilişkilerde yüz göz olunuyor. Henüz küçücük yaşta 15 yaşındaki sevgililer birbirlerine uzun yıllar bir arada geçirmiş ve artık ikisi de çok ağır hasta olmuş yaşlılar gibi muamele yapıyorlar. Hani doya doya bir gençlik, tatlılık yaşanmıyor da sürekli bir yüz göz olma, tartışma ve kavga etme hali. Kavga ilişkilerde birkaç sebeple oluyor. Bazen cinsel yakınlaşmaların ateşleyicisi olarak kullanılıyor. Bazen iletişim biçimi o oluyor. Yani aşırı kavga eden bir aileye doğduğunuzda normal konuşmayı bilmiyorsunuz zaten. Bazı durumlarda geçerli ve gerekli olabiliyor ama her durumda, her an değil. Yani sürekli kavga eden, tartışan insanların uyumundan ve aşkından ve sevgisinden bahsedemeyiz. Çünkü sevgi ve aşk güzel besinlerle beslenince çoğalan duygular bunlar. Kavga ederek aşk sürekli olunamaz. Birbirinizi suçlayarak suçlama cümle, sen söyledin, sen yaptın, sen yapmadın, sen beni aramadın, sen yazmadın, sen o kıza baktın şeklindeki o suçlama cümleleri size yapılsa ne hissedersiniz? Koşarak uzaklaşmak istersiniz, öyle değil mi? Onurlu ve gururlu bir insan öyle ister çünkü. Ama artık çok farklı karakterde insanlar olduğu için Bu tür suçlanmalara duyarsız olan insanlar da çok fazla var. Ama suçlama cümlesi, şunu bilin, sizin partnerinizin koşarak uzaklaşmasına sebep olur. Çok sık kullandığım bir cümle var, tekrarlayayım. 20 yıl sonra boşanan insanlar da var, 30 yıl sonra boşanan insanlar da var. Hiçbir zaman ben artık evliyim, boşanmaz, ayrılmaz, garanti falan diye bir düşünceniz olmasın. Olmasın böyle bir düşünceniz. Çünkü bazıları biriktiriyor ve bir anda yok oluyor. Dolayısıyla geriye hayal kırıklığı kalıyor. Nasıl gitti, nasıl terk ettiğinin hayal kırıklığı kalıyor. İlişkinizi kaybetmek istemiyorsanız, eziyet etmek yerine ona, sizden uzaklaşmasına sebep olmak yerine sizin yanınızda kalmak için can atmasını sağlamalısınız. Bu da tatlı davranışlarla ve tatlı sohbetlerle olur. Yani öyle eğlenceli, öyle zeki, işte dolu dolu bir insansınız ki hep sizinle olmak ister insanlar. Eğer bu kısımda bir eksiklik varsa o zaman biraz kendinizi doldurmanız gerekiyor. Donanımları artırmak gerekiyor. İlişkilerde yüz göz olmamayı öğrenmelisiniz. O yüz göz olma hali çok yıpratıcı. Bilerek ya da bilmeyerek partnerinizde travma yaratıyorsunuz aslında. Ben görüyorum birçok erkekte travmatik yani. Kadınlar da travmatik tabii ama birçok erkekte travmatik. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde böyle biraz ilişkiler hakkında konuşayım, bildiklerimi paylaşayım istedim. İlişki şifası eğitimine katılmak isterseniz beklerim. www.sukarakuş.com/mağaza. Mağazada her şeyi bulabilirsiniz. Sorunuz varsa lütfen yazın ya da bahsetmek istediğiniz bir şey varsa lütfen yazın şu anda buraya ki sıcağı sıcağına konuşalım, paylaşalım. Var mıdır sormak istediğiniz bir şey? Bir soru gelmiyor. Henüz katılanlar var. Hoş geldiler. Bir soru yok galiba. Yazmak isteyen varsa kısacık bir süre daha bekleyeyim. Sorunuz ya da söylemek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir şey var mı? 14 Şubat'ı çok değerli buluyorum. Hep birlikte bütün dünyanın bir başkasına bir kişi bile olsa seni seviyorum dediği çok özel bir gün. Çok değerli bir gün. Düşünsenize bütün evrene sevgi enerjisi yükseliyor. Keşke her gün bunu yapsak. Keşke her gün birbirimize böyle birisine en azından. Şimdi hayvan besleyenlerin, evlerinde can dostları olanların ve onları çok sevenlerin büyük şansıdır bu. Sık sık hayvanlarına, evcil hayvanlarına seni seviyorum derler. Buna çok sık rastlarsınız.
Keşke her gün böyle olsa. Sevgi enerjisi o zaman daha çok olurdu evrende. Kötülük yerine. Çünkü şu anda gerçekten kötülük çok daha yaygın. İzmir'e de bizden selamlar, sevgiler. Sevgi her şeyin ilacı gerçekten demiş. Bütün soruların cevabını verdiniz Su Hanım. Teşekkürler. Sizi çok seviyorum demiş. Ben de beni seven herkesi seviyorum. Bunu yazan kişiyi de sevdim şu anda. Sizi seviyorum demiş Mine Ercan. Benden de size sevgiler Mine Hanımcığım. Güzel güzel birbirimize söyleyelim değil mi artık? Daha çok söyleyelim. Yani kötülüğe inat, iyiliği yeşertelim daha da, daha da çok. Merhaba Su Hanım, sizce bizi yükselen burç mu daha çok etkiliyor yoksa güneş burcu mu? Bir de ay burcu var tabii, teşekkürler. Bu ayrımı yapmayın. Yani sizce benim karakterim mi etkili yoksa dış dünyaya gösterdiğim maskem mi daha etkili? Sizce benim duygusal dünyam mı etkili yoksa dönüşüm sağladığım alanlar mı daha etkili diye sormaktır bu. Yani güneş burcumuz karakterimizse, ay burcumuz duygusal dünyamız, yükselen burcumuz da dış dünyaya gösterdiğimiz bir maske. O, bu, şu daha etkili değil de haritanın bütünü çok etkili. Bana sorarsanız güneşinizin bulunduğu ev her şeyden önemli. Ama önce kuzey ay düğümünüz önemli. Yani güneş burcu falan o zaman çok geride kalıyor. En doğrusu haritaya bütün olarak bakmak. Nasıl bir harita? Gezegenler ne tarafta yerleşmiş? Hangi burçlara dağılmış? Dağılmış mı, dağılmamış mı? Şu anda ne yaşıyor o harita? Bunlar astrolojide bana heyecan veren şeyler açıkçası. Onun için siz tabii yaşarken yükseleni daha baskın hissedersiniz. Evet, konu astrolojiye geçti. Bir başka gün astroloji sohbeti yapayım istiyorum. Aslında ben her akşam canlı yayın yapmak istiyorum ama maalesef olmuyor. Nurdan, sizi çok seviyoruz ve inanıyoruz demiş. Teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum. İnancınız da bana onur verir, gurur verir. Sevinirim. Sevinirim. Çünkü benim bırakmak istediğim izlenim tam olarak budur yani. İnanılası, dürüst, güvenilir insan olmak. Bu izlenim benim hoşuma gider. Beni insan olarak çok tatmin eder. Evet, sorular bu kadardı sanırım. Ara ara ilişkileri konuşalım istiyorum. Bugün 14 Şubat vesilesiyle konuştuk. Her günümüz 14 Şubat gibi sevgi dolu geçsin İsterim ki. Hem hayvanlara karşı hem sevdiklerimize karşı. O zaman görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.